Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde domates çorbası var. Domates mevsiminde pek olmadığımız için şu an biber salçasıyla, domates salçasıyla yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz bitkisel yağ koyduk biz tavamız, tenceremize. Birazcık da tereyağı koyduk. Şimdi güzelce bunları eritiyoruz. Şimdi 3-4 kaşık un koyacağız. Şöyle silme, dolu dolu olmasına gerek yok. Tabii kişi sayısına göre siz artırabilirsiniz. Unun kokusu çıkana kadar kavurun. Bir tane ben tavuk bulyon atıyorum. Lezzet veriyor. Ben birazcık biber salçası koyuyorum. Dolu dolu bir kaşık domates salçası. Bunları da bir güzel kavuracağız. Güzelce kavurduk unla salçayı. Şimdi suyunu salıyoruz. Yaklaşık 1 litre su var burada. Tabii ki kıvamına bakacağız. Eğer koyuysa birazcık daha ilave edeceğiz. Şimdi çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Suyunu birazcık daha veriyorum. Çünkü koyu oldu. Çorbamıza bulyon attığımızdan dolayı tuzunu kontrollü atıyorsunuz. Bakmadan atmayın çünkü tuzlu olur. Çorbamızın şu anki kıvamı iyi gibi duruyor. Çorbamız 10 dakikada kaynayacak. Servis yaparken de güzel kaşar rendelersiniz içine. Yiyenlere afiyet olsun. Çorbamız kaynadı. Altını söndürdüm. Çorbamızın son hali. Kaşarını da koyduk. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim.